Van Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından Mesleki Gelişim ve Geri Dönüşüm Festivali düzenlendi. Mesleki liselerin yaptıkları çalışmaların ve projelerin sergilendiği festival büyük ilgi gördü.
Van'ın Merkez Edremit ilçesinde bulunan Evliya Çelebi Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Uygulama Oteli'nde İl Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından organize edilen Mesleki Gelişim ve Geri Dönüşüm Festivali düzenlendi. Kurdele kesimiyle start alan festival renkli görüntülere sahne oldu.
Okuduğum bölüm hasta ve yaşlı bakım sağlığı diye geçiyor. Bu bölümde yaşlıların beslenmesi, temel yaşam desteği, yaşlılara nasıl bilgi vereceğimiz, vereceğimiz hizmetler, bu hizmetlerin artışı ve iş olanaklarımızla başlıyoruz. Öncelikle bu bölümü seçmemin sebebi bu bölüme olan ilginin artması, bu bölümde olan iş imkanının çoğalması ve bu bölümde olan sevgim. Bu bölümde birçok iş imkanımız var. Üniversitede 4 yıllık, 2 yıllık olarak geçiyor. 4 yıllıklar hemşirelik, ebelik, fizyoterapi diye geçiyor. Burada genellikle temel yaşam desteğini öğreniyoruz. Çocuklarda, bebeklerde, yetişkinlerde.
Festivale İşkur, Van İl Tarım ve Orman Müdürlüğü, Devlet Su İşleri, Tema Vakfı ve çok sayıda mesleki ve teknik lise katıldı.
Okulumuz Pakistan-Türkiye Dostluğu Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi. <clears throat> Bilinen adıyla, eski ismiyle söyleyeyim, Van Ticaret Meslek Lisesi. Aslında Van'ın en köklü okullarından biri, geçmişi çok geriye dayanan köklü bir okul. Okulumuzda şu anda 7 alanımız mevcut. Adalet alanı, matbaa alanı, pazarlama ve perakende alanı, muhasebe ve finansman alanı, büro yönetimi alanlarımız mevcuttur. Bu alanlarda öğrenci yetiştirmekteyiz. Standımızda özellikle özel eğitim alanımız öğrencilerinin yaptığı çalışmalar mevcut. Bu öğrencilerimiz bizim için özeller. Yaptığı çalışmalar da özel. Özellikle onları sergilemek istedik insanların görmesi açısından.
Festivale katılan Van Vali Yardımcısı Yavuz Aslan da standları gezdikten sonra VanGölü TV mikrofonlarına özel açıklamalarda bulundu.
Milli Eğitim İl Müdürlüğümüzün tertip ettiği Mesleki Beceriler ve Yeşil Dönüşüm Festivali'ne katılım sağladık. Yoğun da bir ilgi mevcut. Aklıma şu geldi standları gezerken. Şu anda geleceğimizi tehdit eden en büyük global riskler nedir diye bir soru sorsak muhtemelen çevre kirliliği, iklim değişikliği, kaynakların azalması öne çıkan cevaplar olur.
Kendini küresel ısınma ve küresel soğunma olarak gösteren iklim değişikliği günümüzün en önemli gündem maddelerinden birisi. Bunu önemli olduğunu gösterme adına şunu söylemek istiyorum. Eski adı Bayındırlık ve İskan Bakanlığı olan Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın ismini biz geçtiğimiz yılın sonunda değiştirdik. Ve Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın ismine iklim değişikliği kavramını dahil ettik. Yani bakanlık düzeyinde teşkilatlanma yapısına İklim Değişikliği Başkanlığı olarak dahil edildi bu. Ama onun yanında bizzat bakanlığın ismine de katılması bence üzerinde durulması gereken bir konu.
Mesleki liselerin yaptıkları çalışmaların ve projelerin sergilendiği festival büyük ilgi gördü. Ali Paşa Mesleki Eğitim Merkezi ve Aşçılar Federasyonu da ziyaretçilere ayran aşı ikram ettiler. Güzel Sanatlar Lisesi'nin orkestrası eşliğinde açılışı yapılan festivalin devamında halk müziği dinletisi yapıldı.
Evet, bu son zamanlarda evet güzel bir etkinlik kutluyoruz. Gençler türkü söylerken ya da müzikle ilgili gençler, özellikle orkestra şefleri olur. Onlardan rica ediyoruz. Son zamanlarda böyle repertuar sehpaları kullanılmıyor. Telefonla böyle telefona bakarak türkü okuyorlar. Bu çok çirkin bir görüntü oluşturuyor. Yani böylesi güzel organizasyonlar yapılıyor. Harika bir sahne oluşturulmuş. Orada çok basite düşüyor. Dolayısıyla repertuar sehpaları her bu yerel de olsa sanatını önemsemeli bu gençlere. Bu konuda böyle bir vizyon ortaya koyacak abilerine ihtiyaç var.